İbrahimoviç hiç şüphesiz futbol dünyasının en sıra dışı karakterlerinden birisi. Kendine has egosu, kibir kokan hareketleri ve polemik yaratan açıklamalarıyla o her zaman gündemde. Zlatan demek her zaman biraz olay demek. Gazetecilerin en sevdiği futbolcu tiplerinden. Sözleri her zaman manşetlik olur. Kimi zaman ayarlı ve hafif incitici sözlerle, kimi zaman da nerede duracağını bilmeyen ucu açık cümleleriyle gündeme düşer. O futbolun asi çocuğu ve kendi deyimiyle bir aslan. Sizleri unutulmaz İbrahimoviç sözleriyle baş başa bırakalım. İyi seyirler. Bir muhabir İbrahimovic'e Manchester United'da oynadığı dönemde Ronaldo ve Rooney'i kıyaslayacak bir soru sorar ve Zlatan biraz da Ronaldo'ya gönderme içeren cevabını şöyle verir. Rooney Cristiano Ronaldo ile birlikte oynarken tüm işleri kendisi yapsa da yeteri kadar övgüyü alamıyordu. Çünkü golleri atan Ronaldo oluyordu. Ben Ronaldo yerine Rooney'i takımımda görmek isterim. Sene 2014, Zlatan'ın heykeli Paris'te Grevin Müzesi'nde sergilenmek üzere konulur. Heykeli hakkında açıklamalar yapan Zlatan'ın sözleri şöyle. Heykel sahada olduğum gibi işine odaklanmış görünüyor. Bir İsveçli olarak bu denli tanınmak gurur verici. Bir sonraki adımda belki de Eyfel Kulesi'nin yerine heykelimi dikerler. İsveç tarihinin futbolda çıkarttığı en büyük yetenek hiç şüphesiz Zlatan İbrahimoviç. Ülkesinde de bu konuda fazlasıyla da saygı görüyor. İsveç'te en iyi 150 sporcunun sıralandığı listede ikinci sırada yer alması onun tanrısal egosunu incitmiş olacak ki bu duruma sitemle yaklaşan bir cümleyle cevap veriyor. İkincilik sonunculuk gibidir. Listeyi ben hazırlasaydım ilk 5 sıraya kendimi yazardım. 2014 Dünya Kupası oldukça zevkliydi. Hele ki sürprizlerle dolu bir Dünya Kupası'na ev sahipliği yapmıştı. İspanya beklediğini bulamamış, gruplardan dahi çıkamamış, Brezilya ev sahipliği yaptığı turnuvada Almanya'dan 8 yemişti. Ama o günlerde Dünya Kupası'nda İsveç yoktu. Dolayısıyla Zlatan'ın olmadığı bir yerde Zlatan her zaman gündeme gelecek bir şeyler bulur. Zlatan'ın İsveç milli takımının 2014 Dünya Kupası elemelerinde playoff maçında Portekiz'e karşı elenmesinin ardından açıklamaları şöyle. Kesin olan bir şey var ki o da bensiz Dünya Kupası'nın izlenilecek bir şeyi yok. Bu nedenle Dünya Kupası'nı beklemenin anlamı da yok. Ses getiren bir diğer Zlatan aforizması. Bir Fransız gazetecinin Fransa'da kariyerinin sonuna geldiğini düşünülüyor yorumu üzerine Zlatan sinirlenmiş olacak ki şöyle cevap vermiş. İsveç ve Fransa benim sayemde isim yaptı. Dünya haritasında benim sayemde yer edindiler.
Henüz 16-17 yaşlarında Premier Lig'e giderek kariyerinde önemli bir sıçrama yapma fırsatı yakalayan Zlatan, Arsenal'in deneme antrenmanlarına çıkmayı reddetmişti. Bu durumu kendisi şöyle açıklıyor. Arsene Wenger beni 17 yaşındayken Arsenal'e denemeye çağırdı. Reddettim. Zlatan seçmelere katılmaz. Ne düşünüyordu? Zlatan'ın denenmeye ihtiyacı olduğunu mu? Ben o şeyleri 10 yaşındayken arkamda bıraktım. Zlatan İbrahimoviç tam iki kez Jose Mourinho ile çalıştı ve Mourinho için yapamayacağı şey yok. Mükemmelliyet beklentisi yüksek olan iki kişi. Zlatan İbrahimoviç Inter forması giyerken birlikte çalıştığı Jose Mourinho'yu şöyle anlatmıştı. Jose Mourinho büyük bir yıldız, çok havalı. Eşimle ilk tanıştığında kulağına eğilip şöyle demişti. Helena, senin sadece tek bir görevin var. Zlatan'ı iyi besle, iyi uyut ve onu mutlu et. Adam ağzına ne gelirse söylüyor, onu seviyorum. Bir dönemler İsveç-Norveç rekabeti Zlatan İbrahimovic-John Carew rekabeti demekti. Zlatan rakiplerine sataşmadan duramaz. John Carew'in damarına basacak bir noktayı da bulmuş. Carew hakkında açıklamaları ise şöyle. Carew'in futbol topuyla yaptıklarını ben portakalla yaparım. Zlatan İbrahimoviç Manchester United forması giydiği dönemde eşine doğum günü hediyesi olarak West Bromwich maçında attığı gol sonrası sevincinin fotoğrafını vermişti. O her şeyde kendisi olsun isteyen birisi. Paris Saint-Germain forması giydiği dönemde de bir muhabirin eşinize ne hediye alacaksınız sorusuna Zlatan şöyle yanıtlamıştı. Hiçbir şey, o zaten Zlatan'a sahip. Bir televizyon programına katılan Zlatan geçmişiyle ilgili bir konu açan muhabire anında cevabını veriyor. Daha önce kimsenin görmediği kendi gezegenimden geldim. Bazıları gettodan geldiğimi düşünüyor. Kendi gezegenimden geldim, Zlatan gezegeni. Süpermen gibiyim. Zlatan asla kırılmaz, asla yıkılmaz. Zlatan'ın Los Angeles Galaxy forması giydiği dönemden takım arkadaşı Joao Pedro onu sinirli ve tehditkar haliyle hatırlıyor. Bir mağlubiyet sonrası İsveçli yıldızın kendilerini ölümle tehdit ettiğini verdiği bir röportajda şu şekilde anlattı. Houston Dynamo ile deplasmanda maçımız vardı. 1-0 öne geçtik, sonra onlar öne geçti. Maçı 2-2'ye getirdik. Son dakikalarda bir gol daha attılar ve maçı 3-2 kazandılar. Maç sonunda Zlatan bizi bir güzel azarladı. Bize eğer buraya plaja gitmek ve Hollywood'u gezmek için geldiyseniz söyleyin de bileyim. Bankada 300 milyonum var ve bir adaya sahibim. Bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Eğer biriniz ağzınızı açarsa onu öldürürüm. Bunu gerçekten yaparım dedi.
Zlatan Barcelona'ya Guardiola'nın isteğiyle gelmişti. Ama işler her ikisi için de istenildiği gibi gitmedi. Geçtiğimiz senelerde Barcelona dönemini değerlendiren Zlatan neden beklentileri karşılayamadığını aynen şöyle anlatıyor. Beni transfer edince Ferrari almış olursunuz. Ferrari alırsanız depoya özel bir yakıt koyar, yola çıkar ve gaza basarsınız. Pep Guardiola benim depoma dizel yakıt koydu ve köy yolunda bir tur atıp geldi. Böyle yapmak istiyorsa Fiat satın almalıydı. Zlatan İbrahimoviç 2016'da Manchester United'a transfer olduktan hemen sonra biraz Ronaldo'ya göndermeli, biraz da Premier Lig'e geç geldin diyenlere ortaya karışık cevabını şöyle vermişti. Premier Lig 10 sene önce gelmediğim için mutlu olsun çünkü o zamanki hikaye bambaşka olurdu. Kariyerimde attığım gollerin sayısını biliyorsunuz. O sayıların hepsi Premier Lig'de olabilirdi. Zlatan Ronaldo'ya gönderme yapmayı çok sever. Fırsatını bulduğunda hiç acımaz. Aralarında neden böyle bir çekişme var bilemiyoruz ama Zlatan Messi-Ronaldo kıyaslamasında Ronaldo'ya sağlam bir gönderme yapmış. Cristiano Ronaldo şanslı adam. Her seferinde en önden bilet bularak Messi'nin ödül alışını izliyor. İbrahimovic'in anlaşamadığı veya sevmediği kaç hoca vardır bilmem ama en sevmediği hocayı artık hepimiz biliyoruz. Bir muhabirin Guardiola mı Mourinho mu sorusuna İbrahimovic'in cevabı şöyle. Mourinho Guardiola'nın tam tersi. Mourinho odaya girince ışık saçar, Guardiola ise perdeleri kapatır. Geçtiğimiz ay koronavirüse yakalanan Zlatan hastalığı atlattıktan sonra koronavirüsle ilgili bir çekim için kamera karşısına geçti. Zlatan İbrahimoviç koronavirüs konusunda insanları kendi tarzında uyardı. Zlatan'ın sözleri şöyle. Koronavirüs bana meydan okudu ve ben kazandım. Ben virüsü yendim ama siz Zlatan değilsiniz. Virüse meydan okumayın, kafanızı kullanın, kurallara uyun. Biz kazanacağız. 2016'da Zlatan'ın Manchester United'a gitmesiyle beraber forma satışlarında hızlı bir artış olmuştu. Ki o zamanlar gündemde Paul Pogba'nın Manchester'a olası transferi konuşuluyordu. Juventus'un o günlerde Pogba'ya 120 milyon euro isteyeceği konuşulurken Zlatan'dan şöyle bir açıklama gelmişti. Pogba transferinin takım için çok pahalı olacağını düşünenleri anlamıyorum. Manchester United sırf benim forma satışımdan elde edeceği gelirle Paul Pogba'yı transfer edebilir.
Zlatan Guardiola çekişmesi var yine. Gerçekten anlaması güç. İki taraf da birbirini isterken olmuştu bu transfer. Yani anlayacağınız alan razı, gelen razıydı. Ne oldu, ne yaşandı da Zlatan Guardiola'ya karşı bu kadar kinlendi. Sırada yine Barcelona döneminden Guardiola sözleri var. Barcelona'dayken Guardiola'ya kel kafasını kaşırken ona sen korkanın tekisin ve Mourinho'yu kıskanıyorsun, cehennemin dibine git dedim. Onun yerinde olsam ben bunları söyledikten sonra telaşlanırdım. İbrahimoviç Barcelona'da olduğu dönemde Pique ile yakın ve saçma fotoğrafları ortaya saçılmış ve her iki tarafta gay iddialarıyla manşetler atılmıştı. Gerard Pique ile olan fotoğrafını hatırlatarak eşcinsel olup olmadığını soran bir kadın muhabire Zlatan'dan oldukça sert cevap. Eşcinsel mi? Evime gel de sana olup olmadığımı göstereyim. Hatta kız kardeşini de getirebilirsin. Bir basın toplantısında oldukça gergin olan İbrahimoviç sanırım daha önce de atıştığı bir muhabirin suratında neden çizikler var sorusuna gelişine yapıştırmış cevabı. Bilmem, bunu karına sormalısın. Yine iki yaşayan efsanenin beraber olduğu ve anlaşamadığı günlerden. Zlatan Guardiola dönemindeki Barcelona antrenmanlarından birini şöyle anlatıyor. İlk başlarda Guardiola benim için fena değildi. Ancak daha sonra antrenman alanının yanına bir ambulans getirmelerini, çünkü her an onu öldürebileceğimi söylemiştim. Real Madrid'in yoklara oynayan yıldızı Eden Hazard, Chelsea'de oynadığı dönemde Twitter'da İbrahimovic'e İsveç'teyim, sana kısa bir Fransızca dersi verebilirim diye yazdı. Zlatan'ın cevabı ise gecikmedi. Ben de sana nasıl gol atılacağını öğretirim. Paris Saint-Germain'e transfer olan İbrahimoviç kalacak yer bakarsa ve bu evi bakan Zlatan'sa işler biraz zorlaşır. İstediği evi bir türlü bulamayan Zlatan bu durumu şöyle anlatmış. Eğer istediğim gibi bir ev bulamazsam herhalde bir otel satın alırım. Zlatan'dan alayına gider. Bu sefer de şaşırtıcı bir şekilde sözü Messi'ye. Bir gazetecinin Messi'nin kendisinden daha başarılı olduğunu ve 4 Ballon d'Or kazandığını hatırlatması üzerine İbrahimovic'in düşünceleri şöyle. Evet, Messi 4 Ballon d'Or kazandı ama hala otomattan çikolata alabilmek için tabureye çıkması gerekiyor. Zlatan'ın bir de Amerika maceraları var. Birçoklarına göre kariyerinin son günlerini rahat ve çok para kazanarak geçirmek istediği için Amerika'ya gitmişti. Ama anlaşılan o ki durum hiç de öyle değildi. Zlatan'ın Amerika'ya gelişi bir olay oldu. Ayrılışı ayrı bir olay, gidişi de tabii ki Zlatan'a yakışır bir olaydı. İbrahimoviç eski takımı Los Angeles Galaxy'ye şu sözlerle veda etmişti.
Geldim, gördüm, fethettim. Yeniden yaşadığımı hissettirdiği için Los Angeles Galaxy'ye teşekkür ederim. Galaxy taraftarları, siz Zlatan'ı istediniz, ben de size Zlatan'ı verdim. Bir şey değil, hikaye devam ediyor. Şimdi beyzbol izlemeye geri dönebilirsiniz.